O toprağı Mithat'a.
Şimdi beni dinler misiniz? Buradakiler çalışanlar dursun, ötekiler yol versinler.
Allahümme salli bi nuri hakkı cemali Hazreti Muhammed Mustafa'nın hakkı için.
Onlar Konya.
Allahümme salli bi nuri hakkı cemali Hazreti Ali el Murtaza Haydar Kerrar'ın hakkı için. Salat ve selam olsun Hatice Kübra Fatıma Tül Zühre'ye. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Hasan-ı Mücteba İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela'nın hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Zeynel Aba'nın hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Muhammed Bakr Bekar'ın hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Cafer Sıdkı Sefa'nın hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Musa Kazım Cismi Pak İmam Ali Rıza Şah Horasan hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Muhammed Taki Şah Ali Naki'nin hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Hasan Askeri Gazi'nin hakkı için. Allahümme salli bi nuri hakkı cemali İmam Muhammed Mehdi sahibi zaman Kutbu Devran'ın hakkı için. Erenler bak çok bağırmayın. Bir iş yapıyorsanız şurada sesiniz bastırıyor, biraz sessiz olun lütfen. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Yasin ey insan ey can, Kur'an'ın hükmü kesin. Sen Rabbin arz elçi gönderdiklerindensin, doğru yol üstündesin. Atalar önlerden yoksun bir toplum için uyarmadır sesin. Varsın yitikler senin sözünü dinlemesin. Kader zincirlerini boyuna sürüklesin. Sen Kur'an'a uyanı, Allah'ını sayanı tam uyarmış demeksin. Ona müjdeledeki mükafat göreceksin. Hakkın kelamına ereceksin. İnsanoğlu ne yapmış ne yapacak biliriz. Hesabını sormaya ölüyü diriltiriz. Üzülme ya Muhammed çabalarına bile, bir eski mezar görse bir münkür gelir dile.
Bu mu dirilecekmiş, bir avuç kemik kaldı. Hey midem kapıda yaratılan zavallı, seni var eyleyen bunu diriltir elbet. Yeşil ağaçtan kızıl ateş yaratan kuvvet, cümle yarattıkları yer var eden, kemikten yeni insan türetemezmiş neden? O her şey yaratan, gören, bilen, bildiren, ol deyince olduran, öl deyince öldüren, onunla var oldunuz, onunla gerçeksiniz. Ondan kopup geldiniz, ona döneceksiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Söyle ki gündüz gece Tanrı tek Tanrı yüce, o doğmaz doğrulmaz, hiçbir şey ona denk olmaz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Söyle ki gündüz gece Tanrı tek Tanrı yüce, o doğmaz doğrulmaz, hiçbir şey ona denk olmaz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Söyle ki gündüz gece Tanrı tek Tanrı yüce, o doğmaz doğrulmaz, hiçbir şey ona denk olmaz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cümle hamdü senalar Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince hesap sorandır. La ilahe Rabbil alemin, tek sana inanan, sana tapan, senin yolundan gidenleriz biz. Doğru yoldan, hak yolundan ayırma bizi. Yoldan ayrılmış sapıtmışların yolundan muhafaza eyle aman Rabbimiz. Cümle peygamberler, nebilerin hürmeti için. Yüce Rabbimin selamı, kelamı, merhameti, inayeti cümle müminlerin ve Hakka göç eylemiş canlar üzerinde hazır ve nazır olsun inşallah. Rahman ve Rahim olan yeri göğü yaratan Rabbin adıyla. Vakitler nur ola, gönüller bir ola, dört yanımız sır ola, yardımcımız pir ola. Ya Rabbi seni bildik, sana yöneldik, iman, inandık, iman eyledik. Varlığına kıldık karar. Sıdkıyla vermişiz sana ikrar. Gönlümüzde yoktur ağyar. Çin olmuşuz hakka mekanı diyar. La fetta illa ali, la seyfe illa zülfikar. Enel hak deminde darında berdar, nice mecnunların uğrunda serdar. Gönüller sultanı sensin ey hüsnü yar. La fetta illa ali, la seyfe illa zülfikar. Koyma resatta ey perverdigar, feyzi hikmetinden eyleme kemer. Hışmını zapt eyle, gösterme kahhar. Sen kerem karimsin ey Haydar-ı Kerrar. La fetta illa ali, la seyfe illa zülfikar.
Ben şey subay asubay evet arkadaşım.
Ya Rabbi bağışla cemaline, celaline, Hürmetine, Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, insanlık uğruna ser verenlere, teslim hak olup yüz sürüp gelenlere, menzilini ruşen eyle, ulaştır erenlere. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört imam sıfatların, on yedi kemerbeşlerin, kırkların, cümle erenlerin ve evliyaların hürmetine cümlemizi şurur naci'den, Katar Ehl-i Beyt'ten, Rızayı Hak'tan, Ezmi Hak'tan ayırma ilahi ya Rabbil Alemin. Bismillah, Allah Allah. Destur ya Pir, Bismillah, Allah Allah. İmanı dikkat eyle. Allah eyvallah. Ver cemali Muhammed, kemali İmam Hasan, İmam Hüseyin, Fatıma Zehra, Ali Pir bilip verelim candan salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed ve ehli beyti aşkıyla. Hak la ilahe illallah, hak birsi Muhammeden Resulullah. Ali Velillah şefaat eyle ya Hazreti Resulullah. Erenler canlar yüzümüz yerde, özümüz darda, elimiz bağlı, yüreğimiz dağlı. Gözümüz yaşlı, bağrımız ataşlı, anasırdan var olduk. Bir bedende can bulduk, şimdi toprakta sır olduk. Yedi kat yerde, yedi kat gökte, arşta, kürsüde, mümkün alemde, çekim alemde, varlığını her nesneye nakşeyleyen, kendini aleme bahşeyleyen, hak aşkına toprağa sırlamış, Aziz Altı derdi daim ola. Hüda, Hatay için suçumu bağışla. Muhammed Mustafa suçumu bağışla. Ali Abadan Haydar-ı Kerrar, Ali Ebu Bekir hakkına bağışla. Hatice Kübra Fatıma Zöhre, oğlu Tayyip İsa hakkı hürmetine bağışla. İmam Hasan aşkına girdin meydana. Hüseyin'i Kerbela için bağışla. İmam Zeynel, İmam Bakır Cafer, Kazım Musa hakkı hürmetine bağışla. Muhammed Hadi'den Memali Naci, Hasan'ın askerinin yüzü gözü hürmetine bağışla. Muhammed Mehdi sahibi ol zaman. Eşiğine ayeti suçumu bağışla. Bilirim günahım hadden aşıktır. Hünkârı evliya hakkına bağışla. On iki imamdır bunun. Hatayı, Şah-ı Şer'i, Şir-i Yezdan, Ali el Mürteza hakkına bağışla. Ey yeri göğü yaratan yüce Rabbim! Topraktan halk ettin, yine topraklara birleşen, haktan gelip hakka döneceksiniz. Emrini yerine getiren bu canımız yönünü çevirmeyi sana geliyor. Bilerek veya bilmeyerek yapmış olduğu günahlarını Rahman ve Rahim olan ismini hakkı hürmetine bağışla. Hazreti Muhammed'in şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Ehli beyti yüzü suyu hürmetine cehennemlerinden, kabir azabından muhafaza eyle ilahi ya Rabbil alemin. Ya Hak, kemlik bizden, kerem senden. Turda Musa hakkına, Çarmıhta İsa hakkı hürmetine, Miraç'ta Muhammed Mustafa'nın niyetine, Hakka kavuşmuş olan bu canımızın nuru ilahi, nurunla, aşkınla, himmetinle kabrini nur eyle ilahi ya Rabbil alemin. Okuduğumuz gülbenkleri, duaları Hak Muhammed Ali aşkına Hakka yürüyen canımızın ruhuna hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbil alemin. Sen katında kabul eyle dualarımızı. Gönül dertlerini Ümmetimize sığmadık ilahi ya Rabbil alem. Ya Rabbi Kerbela'da canını verenlere ruhlarına bağışladık.
Dur elini bir çek, indir çekecek.
on iki imama Ehl-i Beyt'e bağışladık. İlahi ya Rabbi izzet dergahında kabul eyle dualarımızı. Muhammed Ali yolundan can verenler.